on altı Mayıs'ta Prens Harry ve Meghan Markle, Meghan'ın çalışmalarından dolayı bir ödül aldığı M S Foundation for Women ödül törenine katıldı. Saat yirmi iki sıfır sıfır civarında çift, Meghan'ın annesi Doria Ragland ile birlikte siyah bir S U V ile partiden ayrıldı ve arabaları gölgelendi. Sussex Dükleri Kaliforniya'da yaşıyor ve New York'ta arkadaşlarının evinde kalıyorlar. Gazetecilerin adreslerini bulmasını istemediler, bu yüzden araba Manhattan'da uzun süre dolaştı ve başarısız bir şekilde paparazilerle savaşmaya çalıştı. Olay neredeyse bir araba kazasına yol açtı. Arabalarını iki saat boyunca paparaziler takip etti. İngiliz kraliyet ailesinin üyeleri için gerçek bir kovalamaca başlattılar ve neredeyse felaketle sonuçlandı. Sussex düklerinin paparazilerden kaçmaya çalıştığı araba birkaç kez kaza yapmanın eşiğine geldi. Diğer araçlarla çarpışma olabileceği gibi yayalar ve polis memurlarıyla da çarpışma olabilir. Hiç böyle bir şey görmedim. Tam bir kaosla uğraşıyorduk. Yaklaşık bir düzine araç vardı, arabalar, scooterlar ve bisikletler, dedi Sussex güvenlik görevlilerinden biri. Ancak düklerin başka bir his uğruna her şeyi fazlasıyla abarttığına dair bir görüş var. Her durumda, neyse ki, can kaybı veya yaralanma olmadı. Bu olay hayranlara başka bir korkunç trajediyi hatırlattı. bin dokuz yüz doksan yedide Harry'nin annesi Prenses Diana, Fransa'da Alma Köprüsü'nün altında öldü. Araba ısrarcı gazeteciler tarafından takip edildi. Direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü yüksek hızla direğe çarptı. Şöhretin bir madalyonun iki yüzü olduğuna katılıyor musunuz?